Merhaba arkadaşlar, bugün çok kolay yoldan nasıl anahtar kazanabileceğimizi gösterdim. Atlamadan izleyin. Bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayın. Missions kısmına giriyoruz. Başarımlar bölümüne geliyoruz. Burada toplamda 28 tane başarım var. Her başarım 4 bölümden oluşuyor. Tek bir başarımdan 4 bölümü tamamladığınız zaman 28 anahtar kazanabilirsiniz. Bu kısımdaki bütün başarımları tamamladığınız zaman 784 tane anahtar kazanabilirsiniz. Ben ise şimdiye kadar bu kısımdan 548 anahtar kazanmış bulunmaktayım. Benim tamamladığım görevler çok kolaydı. Siz de kolayca yapabilirsiniz. Videoyu izleyenlerin birçoğu abone olmuyor, abone olarak bana destek olabilirsiniz.